Selam asklar, ben admin. Selam arklar, bugün burn edit nasıl yapılır onu göstereceğim. Bir video alın. Ben bu videoyu seçtim. Ben kırpacağım, siz isterseniz kırpmayın. Efektlere girelim. Burada video efektlerine basalım. Temel basıp bulanıklığı seçin. Tüm videoyu ayarlayalım. Videoyu indirin. Burayı keseceğim. Hazır, şimdi proje ekleye basıp bulanık olmayan videoyu alın. Bindirme ekleye basıp bulanık olan videoyu alın. Birleştir basıp burn yani yanmaya basın. Birazcık kısın. Ve hazır. Bu arada bunu anime editlerinde de kullanabilirsiniz. Bay bay canlar.